Şimdi izleyicilerime, dinleyicilerime ve hayranlarıma vesikalık şiirini okuyacağım. Gülen yüzlerin röportajıdır. Saklı hikayelerin efsaneleridir. Kerem ile Aslı'nın masalıdır. Albümler enfes vesikalık. Ne yalnızlıklar giderilir, ne hoş sohbetler edilir. Sanki beş arkanın ocağıdırlar. Tatlı mı tatlı bir şirin melek. Haylaz mı haylaz bir balaban. Hayalleri seyahat ve maceracı genç. Yolu aşk sandalına binmiş Yusuf ile Züleyha'sı, melek yüzlü ve vakur güller. Takip eden parlak yıldızlar. Günlüklerin hayat dolu vesikalık.